Ve ödülü var. Gazeteci.
İstanbul Film Festivali'nde belgesel ödülü diye de bir şey yok. O da yalan. Ayrıca üç yıl önce on sekiz ay askerlik yaptığı da yalan. Askerlik on beş aydı çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne zaman zaten biriyle tanışsam aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
İşte o itibarsızlaştırma diyorlar. Gözümden düşürüyorsun.
Yani sen de yani daha doğru dürüst birileri gözüne girse, nerede kriminal bir adam varsa senin hemen ilgini çekiyor. Yalan mı?
<clears throat> Pardon. Gazeteden arıyorlar. Rahat bırakmazlar ki. Ja, guten Abend.
Neredesin sen?
Ich bin bei einem Freund.
Başlatma Almancandan. Kadının evinde misiniz yoksa?
Ja, wir sind am Arbeiten. Wir setzen uns gleich wieder dran. Du kriegst die Sachen pünktlich. Mach dir keine Sorgen. Okay? Tschüss. Tschüss, tschüss. Ya keşke şu röportajdan bahsetmeseydim. Şimdi hiç rahat bırakmazlar. Neyse. Ben müsaadesi istesem.
Hayırdır arkadaşım?
İstihbarat.
Kusura bakma arkadaşım. Göremedim. Bir daha gösterir misin şunu?
İstihbarat dedik ya kardeşim. Sen işine baksana.
Tamam, ben bir telefon açayım. Siz de işinize bakın. Rahat olun.
O telefon bana kırk milyon dolara patlar.
Dursun Eğilmez başkomiserim. altmış sekiz Merzifon doğumlu. Doğalgaz şirketinde görevliymiş. Olay yeri incelemeye göre cinayet aleti sivri bir cisimmiş. Tornavida ya da şiş olabilir. Tek vuruş. Öldürücü direkt kalbe. Bence adam profesyonelmiş. Maktulü burada sıkıştırmış, sonra da deşmiş kalbini.
Adam burada öldürülmemiş. Sonradan buraya atmışlar.
Nereden anladınız başkomiserim?
Baksana şuna. Cesedi buraya baş aşağı yatırmışlar. Kan yukarı doğru fışkırmaz.
Neyse önemli değil. En son kim görmüş?
İş arkadaşları görmüşler başkomiserim. Doğalgaz sıkıntısının olduğu sokakta çalışıyorlarmış. Maktul diğer binaları kontrol etmek için yanlarından ayrılmış. Sonra da geri dönmemiş.
Bizim Hülya'nın sokağı değil mi o sokak?
Ta kendisi başkomiserim.
Küp küp doğra kızım şu patatesleri küp küp. Ağır misafirimiz var. Aç kalmasın.
Ablama inanamıyorum. O adamla bir gün bile durulmaz.
Ne yapsın kızım? Ekmek parası. Hayat herkese kolay değil.
Bu bana mıydı?
Ya aklıma bile gelmedi. Senin çocuğun yok. Anlaşılan niyetin de yok. Böylece yaşar gidersin işte.
Teyze ben susadım.
Of, teyzesinin canı. Bak aç şu dolabı, orada su var.
E burada değil.
Nasıl orada değil?
E, bayağı.
Altı koli su aldım deprem olunca. Aa!
Burada yok.
Aa! Nerede bu sular? Derviş abi.
Efendim? Banyodayım ben.
İçme suyuyla mı yıkanıyorsun abi?
Şey, e, musluktaki su biraz paslı geldi bana.
Ben sana söyledim.
Abi sıhhatler olsun.
Çok teşekkür ederim Nazancığım. Çok naziksin.
Bu banyon bana yüz elli liraya patladı biliyorsun değil mi?
E, evet, iyi suymuş ama bence içilmez. Yıkanmak için ideal. Sen Hülya'dan parasını istemeyi unutma sakın. Tamam mı?
Good morning.
Guten Morgen. Guten Morgen meine Liebe. Wie geht's?
Yalnız bende devamı yok. Sadece good, good morning. Devamı Türkçe.
Sen hangi dilde istersen. Yeter ki konuşan sen ol.
Ee, şey, <clears throat> ben sana bu depremden sonra Galip hiç böyle anlamadığımız saçma sapan bir dilde konuşmaya başladı.
Hmm. Galip Bey'i çok seviyorsun değil mi?
Galip'i seviyor muyum? Güzel soru. Ee, evet, çok seviyorum yani. Ama böyle farklı bir sevgi yani farklı bir biçimde. Galip çok iyi biri. Gerçekten çok iyi bir insan. Gerçekten. Ama çok da zor. Ben çok zorlanıyorum bazen. Sen, sen niye sordun?
Ben... Ya ben çok etkilendim senden. Belki arkadaş olabiliriz. Hı?
Arkadaşız zaten.
Ha, yani biraz daha arkadaş. Elini tutan modelde.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Bak, e,
Çok özür dilerim ya. Çok.
yok lütfen özür dileme de şey... E, yok gerçekten yani tamam sen şimdi farklı bir kültürde yetiştin tabii ki. Ama burada bazı şeyler biraz yavaş ilerler. Yani usulü var.
Yavaş yavaş. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ben sadece evime dönmek istiyorum. Gerçekten çok sıkıldım yani. Bir gün daha orada kalırsam keçileri kaçıracağım.
Bir şeyler içer misin?
Evet içerim tabii.
Viski.
Vis, viski? Ee, aslında alkol kullanmıyorum çok ama şey yani e, aslında çok alkol al- alan biri değilim ama sen tabii içebilirsin yani sabah sabah viski iç tabii.
Yok aslında ben de kullanmıyorum da hani böyle ilk defa buluştuk ya, kutlayalım istedim. Yoksa ben alkolik falan değilim, korkma sakın. Bana kendini anlatsana. Sen kimsin?
İyi günler. Cinayet masasından Ahmet Tekin. Derviş abim burada olacaktı galiba Hülya Hanım'la.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Aa, tabii e, pardon e, kusura bakmayın başta göstermem gerekiyordu. Buyurun.
Buyurun. Galip abi evde. Bıyık yakışıyormuş. Niye kestiniz?
Evet değil mi ya? Ee, başkomiserimle birbirimize çok benziyoruz. Onun da bıyığı var, karıştırmasınlar diye. Şimdi başkomiserim bıyıklı, ben bıyıklı, taklit diyeceklerine kestim. Şu an tipsiz ama orijinalim.
<laughs> Bu arada ben Nazan, Hülya'nın kız kardeşiyim.
Evet, e, görür görmez hatırladım. Oyuncu olan.
Televizyondan mı?
Yo, Hülya ablanızdan.
Ha. Benden bahsettiği oluyor yani.
Olmaz mı? Bir nazan der, ağzından kırk nazan dökülür.
Bu iyi bir şey mi?
Kötü olur mu? Kardeşlik bir yana hayranınızdır. Ama şansınız biraz kıtmış. Kendisi de öyle diyor. Yetenek, güzellik her şey tamam. Biraz talihiniz dönse zirvede yeriniz vardır der her zaman. Ki haksız da değilmiş.
<laughs>
Ee, yanlış anlamayın, kalben söylüyorum.
Siz oturun, ben bir Derviş abiye bakayım. Bir şey içer misiniz komiserim?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şu zarfı verip hemen kaçacağım. Görev başındayım.
Peki.
E tabii Yusuf doğduktan sonra her şey daha kötü oldu. Ya aslında